İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Prematüre doğan bebekler de akranlarından farklı değildir. Tabii doğru müdahale edilirse. Konuyla ilgili tüm merak edilenleri Profesör Doktor Esin Koç'la konuşuyoruz.
Yeni doğan bebekler dünyaya 40 gebelik haftasını tamamlayınca gelirler. Bu eksi artı 2 hafta olabilir normalin sınırları olarak. Ama bazı bebekler 37. gebelik haftalarını tamamlayamadan doğarlar ki biz bunlara prematüre bebekler diyoruz. Bu bebeklerin bir kısmı 35-36 haftalıkken doğanlar geç prematüre bebeklerdir. Sıkıntıları daha az olur. Ama bazıları çok daha erken dünyaya gelirler ve bir prematüre bebek ne kadar erken doğmuşsa, ne kadar düşük doğum ağırlıkta doğmuşsa hem kendisi için hem ailesi ve bizim için biraz daha riskleri yüksek olur.
Profesör Doktor Esin Koç artık prematüre bebeklere çok sağlıklı yaşam kalitesi sunulabildiğini belirtiyor.
Artık çok çok küçük prematüre bebekler bile yaşıyor, yaşamakla kalmayıp çok sağlıklı bir yaşam kalitesi sunabiliyoruz o bebeklere. O nedenle prematüre bebek sahibi olan ailelerin hiç umutsuzluğa kapılmamaları lazım. Yeter ki bebek doğru zamanda doğru ellere doğsun. Önemli olan nokta bu.
Peki hocam, prematüre bebekler yoğun bakımdan çıktıktan sonra süreç nasıl ilerliyor?
Gerçekten yeni doğan yoğun bakım ünitesinden bebekler çıktıktan sonra çok önemli bir mesafe kat edilmiş oluyor. Ve artık ailede rahatlıyor. Ama bu bebeklerin işitmesi, görmesi, zihinsel faaliyetleri ve başka konularda da takip edilmesi çok önemli. O nedenle bizim bu bebeklerle ilişkilerimiz hemen bitmez. Akraba gibi oluruz ailelerle. Taburcu olduktan sonra da mutlaka aileler bebeklerini düzenli aralıklarla kontrole getirmeleri gerekir.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Bu konuyu gündeme getirdiğiniz için ben çok teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.